Çok da beğenirim futbollarını. Hep anlatırdım bunlar yokken de. Biraz Abdullah'ın oyuna giriş şeyi falan. Şimdi şu hallerinde değil. Bak bunlara frak giydireceğim. Ben kuyruklu. Eero Beko'nun geldiği topu var ya, bunlar sol ayağıyla dan diye bir yere vurmazsa amerdim. Ya, ayıp ya. Bir de geçmiş olsun yani. Bir o hareketten bir de sakatlanıyorsun yani. E ben ilk golde adamın yanından adam ya adamı dışa alacağına önünden gitti. Kaleci yüzde yüz arkadaş zaten kaleciyi sayma. Ya orada topa vurulur mu? E sen nasıl biçim stopersin? Geçen maç bakıyorsun öbür stoper isim vermeyeceğim artık. Kalesine geri pası verdi, yenildin.
Hocam sakatlanan oyuncunun arkasından konuşulmaz.
Abi.
Yapma ya.
Hayır, bu ölünün arkasından bir yanlışım var.
Geçmiş olsun diye.
Şimdi şunu var. Ya geçmiş olsun, çok kötü bir şey tabii. Ama ya geçen şimdi ben Fenerbahçe maçı başlamadan şöyle bir şey söylemiştim. Fenerbahçe, Ferdi de vardı. Bir stoper bir sol bek alacak. Gene iddia ediyorum. Devre arası bak bunlar olacak. Stoper sol bek alacak. E ben bunu maçı başlamadan evvel söyledim. Maçlar başlamadan. Ferdi varken. Hatta bir gün artık kızdım. Ya istiyorum Fenerbahçe'de başarılı olsun. Ya Mourinho sen nasıl antrenörsün dedim. Stoper sol bek almadan oyunu nasıl girersin lige dedim ya. Hiç mi görmüyorsun? Ya dedim ki seni herhalde dedim birisi arkadan sana taktik veriyordu, fikir veriyordu. Öldü dedim o adam. Ya da dedim kavgalıysan barış onunla dedim ya arkadaş neler yapıyorsun sen? Şimdi başka bir yere geldi. Stoperler zaten ha, kadro. Ben de bu kadro şimdi Cuku yok. O da bir saatli bomba. Samet zaten geri pası verdi. Şey sakat. Bu, bu kadroya çıkarım ben. Benim ideal kadrom bu. Yani ben bana desen ki bu hafta kimle oynarsın? Ben bu kadroyla çıkardım. Başka çıkmazdım.
Başlayan on biri beğendiniz.
Tabii ama beğendin mi bu kadroyu sat kadro.
Değişiklikleri beğendiniz mi? Diğer iki oyuncumuzu eleştirin.
Ne değişikliği, neyi beğeneceğim? <laughs> Değişikliği şimdi onlar anlattı zaten. Onları anlatmaya gerek yok. Şimdi içeride seyrediyoruz. Cem vardı. Fenerbahçe'nin attığı ikinci gol var ya annesi. Ya altı kişi var ya. Beş, bir abartmayayım. İki kişi var Fenerbahçe'den. Ya sen bir birsin. Gole ihtiyacın var. Ben orada durdururum. Mourinho gel bana bunu anlat derim. Bana onu anlatsın. Ya orta gol attığında diyorum ki altı kişi Fenerbahçe'den şeyden vardı. Başakşehir'den iki kişi Fenerbahçe'den vardı.
Başakşehir.
En son golde de gerçi orada da gene şey rakam sayısı şeyde e, Başakşehir'de fazlaydı. Şimdi bak on kişiye karşı oynamanın bir şeyi vardı. Geçen gün Bülent Uygun'u aradım. Biz ilk e, maçımızı Süper Lig'e çıktığımızda Kayseri'yle oynadık. Rakip on kişi kaldı. yedi iki yendik.
Bülent Uygun da ayrıldı hocam.
Öyle mi? Evet. Hayırlı olsun. Şimdi dedim ki Bülent'e, Bülent bak. Sonra biz Samsun'a gittik. Tamam mı? Gene on kişi kaldı. Samsun bir sıfır yenildik. Ne yaptım? Şimdi Kayserispor maçında dörde dört bastırdım on kişi. Adam adama kıpırdayamadılar. Santra'ya geçemediler. Kayseri maçında yedi iki yendik. Samsun maçında bir kişi fazla dedik. Hani biraz böyle şey aldık, rehavete aldık. Tamam mı? Hop yenildik.
Şimdi şunu anlatacağım. on kişi oynamanın bir şeyi var, e, usulü var ama çalıştıracaksın. Bülent'e dedim geçen on kişiyken sen bastırsan aynı biz Kayseri maçında yaptığımızı bak hata da yaptığımı biliyorum. Bak öbür türlü olmuyor. Ya ben bir kişi fazlayım yok. İşte Fenerbahçe öyle yaptı. Bassa var ya on kişi kıpırdayamazlar. Ha şu var ama. Ben şimdi birebir adam geçmiş çalım yememeyi öğretiyordum. Birebir. Devamlı birebir, iki iki, üç üç. Geçen gün Nedim Yiğit anlatıyor. iki ikilerim çoktu sağda solda benim falan ortada. Bir adam nasıl geçim, geçemeyecek beni? Hep şeyi veririm. Messi Boateng şeyini veririm. Messi Boateng'e çalım attı. Boateng yere düştü. Hep onları misal veririm. Şimdi bir onu da öğrettikten sonra adam adama çalım yemeyeceksin. Ba- boğarsın orada adamı. Kaleye gelemezler ya santraya geçemezler. Şimdi bunu sen rahat oyunda ben, ben iyiyim falan devam edersen olmaz. Şimdi bakıyorum değişiklikleri söylediler zaten. Olmaz. Ben artık bunda fazla bir şey söylemeyeceğim. Fenerbahçe stoper almazsa facia. Ha, bu arada şunu da söyleyeyim. İlk yarı golden evvel de daha hep Çağlar'ın baskısını gördük. Dönen topları hepsine baskı yaptı. Hepsine baskı yaptı. O şeyin, <laughs> şey, bu sol bek Kostić topu kapmadan evvel de gene bir zorladı oraya. Zor, zor pas attırdı. Şimdi dönen topları falan. Şimdi bir de ya biz de şöyle söyleyeyim. Djiku ile Becao arkadaş şey oldular ya. Ne deniyor onlara ya? Böyle ilah oldular ya Fenerbahçe'de. Bütün medya arkada bunların arkasında kim var? Medyası helal olsun yani. Nasıl bir P R yapıyorlar? İkisini de beğenmiyorum ben. Şimdi tabii Çağlar'ı, Çağlar'ı
Aa.
Senin ideal ikilin kim orta ikili Fenerbahçe'de?
boş ver. Nerede? Yok birisi, birisi Çağlar da öbürüsü Çağlar onların on katı benim görüşüm.
Tandemde.
Öbürü de şey oynardı. Oscar ne o?
Oosterwolde.
Oosterwolde oynardı. O da sakatlandı. Benim ideali on birimde ben olsam bunlardan daha iyi şey var. Ne o çocuk?
Samet var.
Serdar. Serdar Aziz bunların hepsinden iyi. Hepsinden iyi. Şimdi diyorlar ki ya işte sakatlanıyor. Bunlar da sakatlanıyor. Hepsi çok sakat oynamıyor. Bak bakalım kaç maç oynamış. Ne neredeyse artık bırak Serdar'ı. Şimdi burada burada bir algılar var. Şeyi beğenmemeye başladılar. Ee, ne o? Ee, Çağlar Söyüncü'yü. Allah Allah. Ha öbürü gol yiyecek. Birinci golü yanından gitti attırdı. Öbürü geri pası veriyor. Bu ayağındakini ıska geçiyor. Aynı şeyi Nelson için söyledim. Artık Nelson'dan bıktı. Genç çocuğu oynatıyor şey. Okan. O da Beşiktaş maçında bir ıska geçti buna benzer biliyor musun? Vallahi ben geçmem. Yani zaten bu iki kardeşimiz hiç geçmezdi. Ben <laughs> ben geçmem yani şu an o o
Gol yedirdi hocam Avrupa'da. Metehan'dan bahsediyorsunuz.
ya onu demiyorum. Bu şeyleri söylüyorum. Iska geçen şeyle Becao ile şey Nelson
Ha Fenerbahçe'de.
Samet'i.
Nelson Nelson
Samet'i.
Samet.
neyse şimdi şunu söyleyeceğim.
Onu söylemek istemedi hocam rencide olmasın diye Samet.
Neyse ya öbürü de ya öbürü sahaya çıkıyor. Ben bakıyorum ben şimdi buradan. Tamam mı? Eyvah diyorum ya. Şimdi bak ya, ya daldı.
Hocam milli takımda da sahaya çıkıyor. Milli takımın stoperlerinden.
Ya ben şimdi var ya büyük ekşiye mesaj attım. Şunlar
Hocam Montella alıyor, Mourinho alıyor kadroya, siz almıyorsunuz.
bilmiyoruz işte burada oturuyoruz biz de bak. <laughs> Demek onlar iyi. Yenilen gollere bak. Ya bu kör, kör mü arkadaş bunlar ya? Yenilen gollere bak, ben mi yediriyorum yani? Bir gün var ya dedim ki büyük ekşi mesajım duruyor şurada, sana gösteririm. Ya şunlar oynarsa bu takım mahvolur dedim ya. Vallahi bak o Avrupa Şampiyonu. Dedik hocam ben ne yapayım dedim ya. Hele birisi var, isim söylemeyeceğim. Hoca dedi karışamıyoruz ki. E dedim otelde onu biri zehirlesin dedim.
<laughs> Aman hocam
<laughs> ya, ya tabii espri yapıyoruz da yani duruyor burada, tamam mı?
<laughs> yanlış anlaşılmasın.
Ya neyse şaka yapıyoruz tabii ama şöyle söyleyeyim. Yani bazı adamlar ya görmüyorlar mı bu kadar hatayı ya? Ben mi görüyorum acaba? Benim gözüme mi batıyor stoperler? Yani stoper dediğin hatta şimdi Osayi Samuel.
Hocam ligin en az gol yiyen takımı Fenerbahçe.
Ya bırak ne işte fark etmiyor. Az üç tane gol ya
on dört gol yemiş.
O kadar enteresan.
Kalecisi eleştiriliyor, stoperleri eleştiriliyor.
Evet.
ya ka, kaç puan fark var?
Golü, golü takım yer doğruymuş demek ki.
Bir de oraya bak. <laughs> Kaç puan fark var Galatasaray'la? altı puan.
üç hocam şu anda.
Ya nereye üç bir tane? <laughs> Ya altı puan fark var.
Yarının ne olacağı belli değil şu anda.
Tamam da şuna bak.
Maç fazlasıyla üç diyelim hocam.
Bugün, ya şimdi bugüne kadar en az gol yiyen takım bugüne kadar altı puan fark var. Öyle demesin işte. Yani yarınki maçı bilmiyorum Galatasaray alır mı almaz mı? Ondan sonra neyse o büyük maçlar belli olmaz. Trabzon büyük bir camia. Her şey olabilir. Ama şunları söyleyeyim yani. En az gol yiyen takım puan farkı altı. Allah Allah. <laughs> En az üç gol yesin puan farkı on.
Hocam yarıştığı rakibi ondan daha iyi durumda şu anda. Galibiyet sayısı daha fazla.
Ama işte bak demek ki bak o altı puanı nerede kaybettin?
Mağlubiyeti yok. Onlar da az gol yemiş.
Gol yedin. Fark etmiyor. Gol yedin. altı puan fark oldu işte. Yani şunu söyleyeceğim.
Aa, şu anda ligin en çok gol atan ve en az gol yiyen takım Fenerbahçe hocam. Ben sayılarla konuşuyorum. Buyurun.
Bir dakika ya. Ben de puanla konuşuyorum.
Tamam, puan işte
Bana icra puan lazım. Ya bir şey söyleyeceğim. Sen memnun musun Allah aşkına Cüneyt şeyden ya? Bu stoperleri Fenerbahçe'nin. Bak Galatasaray Nelson oynar.
yani sık değişmesinin doğru olmadığını biliyorum futbolu izleyen biri olarak hocam.
Sık değişmese de ne olur ya? Sık değişmese, sık değişmese zaten arada on altı puan fark olacak. Allah'tan sık değiştiriyor Mourinho da.
Bir de benim bildiğim teknik direktörler tandemi değiştirmek istemez hocam.
Ya ne değiştirmek istemez ya. Ben göreceğim, idmana sokmam bunları ya.
<laughs> Yapmayın hocam ya.
Vallahi billahi bak ya <laughs> arada bak büyük farklar var. Şimdi ben soruyorum size devre arası stoper alacak mı? Sol bek alacaklar mı? Bunlar alacaklar. E ben bunu e, ya bırak ne <laughs> sakatlanmasa ne olur zaten.
Bugünkü B K'nın sakatlığından sonra
Belki benim bir arkadaşım var. <laughs> İsim veriyordu. Ferdi'yi de beğenmiyordu. Tamam mı? Şimdi diyor ki ya bırak oynamıyor diyor.
Premier Lig'e gitti hocam arkadaşınız.
Bana mesaj atıyor. Altı maçtır falan. Neyse şunu söyleyeceğim. Beğenmiyor.
Normal sakatlıkta yaşadı.
Şimdi bunları ya oynamasa daha iyi. Belki de sakatlandı diye ben çapraz bağını koptuğunu bilmiyordum. Tamam mı?
Bakalım.
Becao'nun. Tabii sakatlandı falan. Üzüldüm tabii ama ya dedim ki iyi ki sakatlandı anasını satayım. Fenerbahçe galip gelir. Eksik oynayacak ama dedim. Ya bak, kafamdan bunu geçiyorum. Şakayla karışık, tamam mı?